Selçuklu döneminin önde gelen alimlerinden biriydi. İran'da doğmuştu. Özellikle matematik sahasında yaptıkları İslam dünyasında bir çığır açmış olmasına karşın asırlar sonra şarap, zevkü sefa ve gününü gün etme gibi kavramlarla adının anılması bu büyük beyin için ne büyük bir talihsizlik olmalı. Her neyse, herkesin Hayyam'ı kendine deyip İslam topraklarının yetiştirdiği bu önemli alime İranlı Giyaseddin Ebu'l Feth bin İbrahim el-Hayyam'a dönelim. Tüm dünyada kısaca Ömer Hayyam olarak tanınan bu keskin beyin çadırcı bir babanın oğlu olarak dünyaya geldi. Soyadı da çadırcı anlamına gelen Hayyam, belki babasının işini devralmayacak ama neredeyse yaşadığı toprakların üzerine bir bilim çadırı kuracaktı. Yaşadığı dönemde İbn Sina'dan sonra İslam topraklarından çıkan en büyük alim olarak resmedilen Hayyam, tıp, fizik, astronomi, cebir, geometri ve yüksek matematik gibi alanların altından girip üstünden çıkmış ama ne yazık ki çalışmalarının büyük bir bölümünü yazılı olarak geride bırakmamıştı. Peki, daha sonra şairliğinin gölgesinde kalacak olan bilim adamı kimliğiyle diktiği çadırın altında neler vardı? Sıkı durun. Zira neredeyse yok yoktu. Geride 10 kitap ve 30 monografi bırakmıştı. Öklid'in kaldığı yerden sazı eline alarak onun paralel doğrular teorisine katkıda bulunmuş, getirdiği yeni yorumla bugün Öklid dışı geometride kullanılan geniş, dar ve dik açı hipotezleri ile ilgili biçimlere ulaşmıştı. Yine Öklid üzerine yaptığı çalışmalarda irrasyonel sayıların da tıpkı rasyonel sayılar gibi kullanılabileceğini kanıtlayarak matematik tarihinde çığır açtığı da kabul edilir. Hayyam'ın en büyük bilimsel çalışması ise Cebir Risalesi'ydi. 10 bölümden oluşan bu eserinde Hayyam, kübik denemeleri incelemiş ve bilim tarihinde bu denklemleri sınıflandıran ilk kişi olmuştu. Denklemleri kökenlerin varlık koşullarına varıncaya kadar masaya yatıran Hayyam'ın aynı zamanda binom teoremini kullanan ilk isim olduğu da iddia edilir. Yine de tüm bunlara rağmen tabiri caizse Hayyam'ı Hayyam yapan Rubaiyat isimli eseri olacaktı. İlginçtir. Şairliği asıl uğraşı olarak görmeyen, bilakis yaşamının hoşluğunu ve yaşamaktan aldığı keyfi göstermenin bir yolu olarak gören Hayyam, bugün bile gözde olan rubailerin hakkını öylesine vermiştir ki, kaleme aldığı 200 civarındaki rubai ile Doğu edebiyatının küçük parçalarından 4 satırlı ve kendine özgü aruz kalıpları olan bir şiir türü olarak kabul edilen rubainin kurucusu olarak kabul edilecekti. Adını bilim dünyasına geçiren Cebir Risalesini İslam dünyasının bilim merkezlerinden Semerkant'ta kaleme alan alimimiz, İslam tarihinin önemli isimlerinden ünlü devlet adamı Nizamülmülk ve kurduğu suikast timiyle meşhur olan Hasan Sabbah ile tanışmıştı.
Reşidüddin Camül Tevrahi isimli eserinde bu üçlünün okul arkadaşı olduğunu öne sürer. Dönemin ünlü hakanı Melikşah'ın gözde veziri Nizamülmülk, Hayyam'daki bilgeliği fark ederek kendisine devlet işlerinde rol almayı teklif etse de Hayyam bilime siyaset karıştırmamakta kararlıdır. Teklifi nazikçe reddeder. Bununla birlikte Hayyam, sultanın siyasetinden uzak durmuş olsa da takvim ile ilgili çalışmalarına başkanlık etme fikrine hayır dememişti. Öyle bir takvim yaptı ki Ömer Hayyam takvimi olarak tarihe geçen bu çalışması 5000 yılda bir gün hata verirken bugün kullandığımız Rumi takvim ise 3330 yılda bir gün hata veriyor. Büyük ustanın neredeyse asırlar önce günümüz sistemini yakalamasına ramak kalmış. Hayyam takvimiyle sadece gün ve ay gibi klasik takvim unsurlarını tespit etmekle kalmamış, aynı zamanda mevsime göre yaşanacak iklim değişikliklerini de büyük bir isabetle tahmin etmişti. Çağdaşı diğer alimler gibi sıkı bir İslam eğitimi alsa da Hayyam'ın din ile ilişkisi her zaman mesafeli oldu. İnanç yerine insan sevgisini ikame etmiş, pozitivist bir şairdi de diyebiliriz. Bununla birlikte Hayyam için ateistti demek de çok iddialı bir yaklaşım olacaktır. Zira şair dörtlüklerinde ima ettiği üzere mutlak bir yaratıcı fikrini inkar etmemekle birlikte imanın şartlarına şüpheci yaklaşım ile de dikkat çekmiştir.